Ya Lola, buradaki çocukları kovalama vakti geldi. Seni şimdi salacağım. Hepsini ısır, tamam mı?
Arkadaşlarıma haber vereceğim. Köpeğini bize saldırtıyorsun. Arkadaşlar arkadaşlar Kelebek abla bize köpeğini saldırtacak.
Niye üstümüze köpeği salıyormuş?
Çünkü burada oynamamıza izin vermiyormuş.
Allah Allah, gelin o zaman bize köpeğini çalalım.
Ya sen çok acıkmışsın. Ben sana mama alayım, su alayım, geleyim. Sen burada kal.
Koşun koşun. Bırakmış köpeği alın alın.
Köpeği alalım.
Alın. E biz bu köpeği ne yapacağız?
Satarız, para eder.
Köpeği kime satacağız ki?
Bir tane kişi gelir köpeği alır.
Aa, köpek ne kadar şirinmiş. Satılık mı? Aa, geldi işte. Evet evet satılık. Ne kadar peki?
Al sana elli lira olsun.
Evet evet sana elli lira olsun.
Hadi görüşürüz.
Ya versene benim köpeğimi, niye aldın sen?
Ya senin nereden köpeğin oluyor? Ben para verip de aldım.
Ne parası be? Bu benim köpeğim. Ne kadar verdin?
elli lira verdim.
Ne elli lirası kızım, bu elli milyarlık bir köpek. elli lira olabilir mi? Hem kartı nerede seninse?
Ne kartı?
Kimlik kartı.
Onun bir de kimliği mi var? Bana vermediler ki.
İşte sana vermediler, bana verdiler. Çünkü köpek benim köpeğim. Allah Allah. Sen de her inandığına para verme. Hadi bakalım.